Mini seviye, mini sınıfında bir sabit kanatlı insansız hava aracı görüyoruz. Yaklaşık 3 kilogram ağırlığında zirai ilaçlama yapmak için tasarlanmış bir yüksek sentezi bu. Altta bir püskürtme mekanizması görüyorsunuz.
Sizin şeyde değil hocam, Raptor, ehliyet aldığınız olan hangisi?
Ehliyet aldığım şurada asılı olan, biraz yukarıda onu indirebilir miyiz bilmiyorum. İndiremeyiz herhalde de. Şurada görünüyor hocam gördüğünüz gibi.
Şey, F-16'ya benzeyen mi?
Evet, F-16'ya benzeyen Raptor.
Tamam. Onu deproma yaptınız.
Onu Depron'dan yaptım. O hobi amaçlı kullandığım bir şey. Proje değil. Yani kendim takılıyor.
Ben de istiyorum ondan Raptor inşallah.
Çok güzel bir uçak, tavsiye ederim.
<laughs> Tamam inşallah yaptım. Şey var mı hocam onun peki çizim
Atayım gruptan paylaşayım.
şey gibi hani nevi bir el manuel olursa biz kendimiz çok güzel olur.
Yapmak isteyen olursa. Atayım atayım. Hatta videolu bulursam videolu atayım. Hı?
Biz de
Yani tüm dünya genelinde kullanılan çok stabil uçan, düzgün bir uçak.
o parçalar mesela özel şekillerde yok manuelde var mı kaça kaç oldukları hepsi, yoksa siz yine sonuçta tecrübenizle yaptınız.
Depron hocam. Ben olan bir şeyi bulayım. Ben tecrübeyle yapıyorum ama hani sıfırdan anlatan bir şey bulayım size.
Ya öyle olursa biz en azından tam keser yapıştırır ona göre inşallah.
Aha. Tamam, size ben atayım inşallah. Diğer grupta mı pervaneyi takmayacağız dedik ama hemen takılmış. Biraz da çalıştıracağım o yüzden. Şimdi hocalarım sabit kanatlı, üstten kanatlı bir yapıda bir hava aracı görüyoruz. Bu hava aracının üstten kanatlı olmasının iki sebebi var. Yük taşıyacağız, çok stabil olması lazım. Üstten kanatlı uçaklar genelde stabil olurlar. Ve burada bir dihedral açısı görüyoruz gördüğünüz gibi. Yani kanatımız dümdüz ilerlemiyor. Şurada bir açı var. Bu açıyı merkezden de verebilirsiniz. Yani kanat iki yönlü verilebilir. O biraz
O açının bir şey var mı hocam? Mesela bir kesin optimum bir şey yok.
hocam 2 ila 4 derece arası.
Mesela bir değişim
12 demişti sanki.
2 ila 4 efendim.
Sunum yaparken en fazla 10.
O angle of attack hocam, o şu açı.
He.
Yani kanatın gövdeyle yaptığı açı.
Evet, o açı.
Buradan bakarken değil de yandan bakarkenki açı. Burada zaten bir açı var gördüğünüz gibi. O 12 dereceye kadar çıkabilir. Angle of attack. Bu ise dihedral açısı. Dihedral açısı da 2 ila 4 derece arasında yapılır.
Yerle olan açı değil mi?
Evet, yani paralelde baktığımızda şu eksenle şu çizgiyi hayal düz devam ediyor dersek şuradaki çizgiyle şu kanat arasındaki açı 2 ila 4 derece olacak.
Hı. Hı.
Bu pilotun bazı ufak hatalarını kendisi tolere edebilir. Bu açıyı koyarsak. Ben yapacağınız projelerde böyle bir şey koymanızı, bunu da raporunuzda açıklamanızı tavsiye ederim. Yani hakemin de hoşuna gidecektir. Bunun dışında hocalar uçağımızı açacağız. Uçağı açmadan, takat güç vermeden önce kumandamızı kontrol etmemiz lazım. Öncelikle mesela şöyle diyelim, açık switch var. Kumandadaki tüm açık switchleri kapatmamız gerekiyor. Yani hepsini kontrol edeceğiz. Hepsi kapalı olacak. Ortası.
Üzerinde on off yazıyor mu?
Açık olduğu nasıl anlaşılır?
Hocam basılı şekildeyken kapalıdır. Şurada üçlü switch'se de ortaya alacağız.
Yani o zaman hepsi şu şekilde olursa kapalı olmuş.
Evet, hepsi kapalı olacak. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız, kumandayı açmadan önce gaz kolumuz kapalı olacak. Şu şekilde açarsak bir kazaya sebebiyet veririz. Kapalı olduğundan emin olduktan sonra kumanda sadece pilotun elinde olacak. Yani ben hocayım, bunu alayım. Bende dursun. Hayır. Pilot kimse. Pilot hocaysa onda ya da bir takım lideri öğrenci de onda. Sadece pilotta olacak. Pilot sol eliyle gazı kapatacak. Yani normalde kapalı ama gazın kımıldamayacağından emin olacak. Çünkü çok güçlü bir motorla haşır neşir olacağız. Bu çok tehlikeli bir şey. Önlemlerimiz çok önemli. Bunu kapalı şekildeyken artık kumandamı açabilirim. Kumanda asla birine ödünç verilmez. Yani pilot kimse onun elinde olacak. Uçak üzerinde işlem yapılırken pilot da duracak ve pilot kesinlikle işlem yapmayacak takımınızda. Yani diğer teknisyen, tasarımcı, üretimci, görevlileriniz kimse onlar uçak üzerinde çalışabilir. Uçak kapalı alandayken kesinlikle uçağa pervane takılmayacak. Yani böyle bir atölye ortamında çalışıyoruz. Elektrik vereceğim, güç vereceğim. Kesinlikle pervane takılı bulunamaz. Daha sonra pervanenin itki yönüne dik olacak şekilde düşünürsek, yani bu uçağın itkisi şu an buraya bakıyor. Buradan 45 derecelik bir açı çekeceğiz hayali ve bu açının arkasında çalışacağız.